Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu bayrakların adledimi beğendiğiniz umarımdır. Bir buçuk hafta, bir ya da iki hafta gibi süreyle gelmesi gereken, yani acil gönderim P T T kargosu olmadığı için başka bir kargoyla göndermişler. Her neyse, oradan burada sesli arama yapıyorlar telefonu. Ben de sesli aramalara sessiz de olduğu için bakamadığım için kargo geri dönüyor sanırım, sonra P T T kargoyla yine gönderdi. Mert yerine bu sebeple teşekkür ediyorum. Güzel olmuş. Bu tarafı da Bolat yazılmış. Arka tarafta ne vardı? Arka tarafı göremedim. Arka tarafı. Arka taraf kalsın. Her neyse, mısırları sulasam mı sulamasam mı diye düşünüyorum. Şu anda dibindeki fasulyeler sanırım yaprakları şey susuz kaldığını belli ediyor. Bu yüzden belki bir sulayayım diyorum. O yüzden su motorunu bir çalıştırıp sulamayı deneyelim. Şu anda tırpan sezonu halen devam ediyor. Belki tarlalar yüzde seksen bitmiştir. Az bir yerler kalmıştır. Onlar da bittikten sonra tırpan tamiratından eser kalmayacaktır. Ben de şu anki sakinliği fırsat bulup su motoruyla tarlayı sulamaya çalışayım.